Mete Dil Akademi'ye hoş geldin. Dördüncü sınıf ikinci ünite konusu olan nationality yani milliyet ya da kimlik ünitesinin üçüncü videosu ile karşındayım. Bu videomuzda bizler milliyetleri artık öğrenmeye başlayacağız arkadaşlar. Daha önceki videolarımızda ülkelerden bahsettik. E, nerelisin, o erkek nereli, o kadın niye nereli diye sormaktan bahsettik. Şimdi ise milliyetini öğreneceğiz burada kişilerin. Bakalım kimler hangi milliyete sahipmiş hep beraber göreceğiz. Her videoda söylediğim gibi sol üst tarafta yazan nationality, milliyet ya da kimlik demek. Sağ altta yazan country ise ülke demektir. Gelin şöyle hemen milliyetlere geçelim.
Evet.
Öğrendiğimiz ilk ülke, şanlı bayrağımızı görüyorsunuz. Zaten bizim ülkemiz değerli arkadaşlarım, Türkiye. Türkiye ülkesinde yaşayan insanların kimliğinde ne yazar, ne kimliğidir o? Türk kimliğidir. Bu sebeple Türkiye'de yaşayan insanların milliyetini Türk olarak burada öğreneceğiz değerli arkadaşlarım. İngilizce'de Türk demek sol üstte yazılan Turkish demektir. Bunu unutmayasınız. Türkiye ülkenin, ülkemizin adıdır. Turkish ise milliyetin yani kimliğimizde yazan milliyetimizin adıdır arkadaşlar. Benden sonra tekrar etmeni istiyorum. Türkiye, Türkiye, Turkish, Türk. Bir daha söylüyorum. Türkiye, Türkiye, Tür-, Turkish, Türk. Bakın Türkiye, Türkiye yani Türkiye, Türkiye demektir. Turkish ise Türk demektir. Yani Türkiye ülkemizin adıdır. Turkish ise bizim milliyetimizin yani kimliğimizin adıdır. Burada dikkat etmeniz gereken bir şey var. İngilizce'de ya da, e, Türkçe'de düşünelim bunu. Sonu Y Y ile biten ülkelerin sonundan Y Y'yi attığınızda genel olarak milliyeti bulursunuz. Bu ne demek? Türkiye, Y'yi çıkarıyorum. Bakın ne kaldı? Türk kaldı. Almanya, Y'yi çıkarıyorum, Alman. Japonya, Y'yi çıkarıyorum, Japon. Rusya, Y'yi çıkarıyorum, ne kaldı? Rus kaldı. İşte bu mantıkta Türkiye'nin milliyeti de Türk şeklinde biz bunu düşünebiliriz. Kimliklerimizde Türk kimliği yazdığı için. Bu sebeple milliyetimizin Turkish yani Türk olduğunu İngilizce'de öğrenmiş olduk. Bakalım sırada hangi ülke ve milliyet var?
Evet.
Russia. Bunu artık üçüncü videomuzda da tekrar söylüyoruz. Russia bildiğiniz Rusya ülkesi demektir. Burada Rusya'da yaşayan insanlar, bakın Rusya, Ya'yı atıyorum.
Kimliği ne kalıyor? Rus kalıyor. Peki Rusya'nın, e, Rusya'da yaşayan insanların milliyetine, kimliğine Rus diyeceksek aynı mantık Rusya. Ya'yı çıkarıyorum, ne kaldı? Rus kaldı. Rus'u nasıl söylemem gerekiyor? Russia. Russia'yı aynen yazıyorsunuz arkadaşlar. Sonuna hmm, yani Niğde'nin N'sini koyuyorsunuz. Yani burada şöyle aklımıza gelsin. Genel olarak sonu İngilizce'de A ile biten ülkelerin milliyetini yazarken sonuna N harfini yani Niğde'nin N'sini eklemeniz yeterli oluyor. Genel olarak, her zaman değil. Burada bakıyorum Russia bildiğimiz Rusya demekti. Russian ise e, ne oluyor? Rus oluyor. Benden sonra tekrar et, bir tekerlememiz var. Russia, Rusya, Russian, Rus. Russia'da havalar buzdur buz. <laughs> Evet, bunu da tekrar edelim. Russia, Rusya, Russian, Rus. Russia'da havalar buzdur buz. Ben tekerlemeyi söyleyeyim. Sen videoyu durdur, söyle, ondan sonra devam et. Russia'da yani Rusya'da yaşayan insanların kimliği de değerli arkadaşlarım, sonu A ile bitiyor bakın. Rusya. Sonuna N koyuyorum. Rusya'yı aynen yazıyorum. Russia'yı sonuna N koyuyorum. Oluyor sana e, ülkenin adı Russia, kimliğin adı, milliyetin adı Russian oluyor arkadaşlar. Bu şekilde aklımızda kalabilir.
Sıradaki ülke.
Ülkemiz France. France bildiğiniz gibi Fransa demekti. Fransa'da yaşayan, bakın burada bir çocuk var. E, bu çocuğun bir milliyeti, bir kimliği var. Bu çocuğun kimliğinde ne yazması lazım? Fransız yazması lazım. İşte bu sebeple France yani Fransa ülkesinde yaşayanların kimliği de French oluyor değerli arkadaşlarım. Franca yazıyor ya. France'nin sonundaki E'yi yazmıyorsunuz. Bir de A'ya yerine E yazacaksınız. French yazmıyorsun da French yazıyorsun. Sonuna Hasan'ın H'sini getiriyorsun. Yani oluyor sana French değerli arkadaşlarım. France ülkenin adıdır. Kimliği French'tir sevgili arkadaşlarım. Bunu unutmayın.
Devam
Ediyoruz. Germany Almanya demektir. Yukarıda ise German yazıyor değerli arkadaşlarım. German ise Alman demektir. Biraz önce öğrendiğimiz mantığa göre bakın Almanya. Ya'yı çıkardım, ne kaldı? Milliyeti Alman. Demek ki Germany Germanya'ya benziyor. Germany'deki Y'yi çıkarıyorum. Ne kalıyor? German kalıyor. Tabii bunları böyle okumuyorum. Gidip Germany, German diye okumuyorum. Germany Almanya demekti. Aynen bunun sonundaki Y'yi çıkarıyorum. Ne kalıyor geriye? German kalıyor. German da Alman demektir. Ülkesi Germany, milliyeti German şeklindedir arkadaşlar. Alman da Pakistan var.
sıra demek.
Pakistan bildiğiniz gibi sol üst tarafta Pakistan yani Pakistan şeklinde yazılır.
Ama bunun milliyetini, kimliğini söyleyeceksek bu ülkede yaşayan insanların Pakistanlı demeniz için buna sonuna i ekleyeceksiniz. Yani Pakistani şeklinde yazmanız gerekir. Burada Pakistan'ı yazıyor ama aslında onlar i harfi arkadaşlar. Büyük yazıldığı için biliyorsunuz İngilizce'de büyük i harfi yok. Şapkasını çıkarmış bir i var. Yani i harfini gördüğünüzde anlayın ki o aslında i harfi, büyük harfle yazılmış. Pakistan, Pakistan demektir. Pakistani, Pakistanlı demektir. Bunu i ekleyeceğimiz başka bir ülke daha var. Şimdi gelin ona bir göz atalım.
Sırada
Irak yani Irak ülkesi var. Irak'ta yaşayan burada bir kişi olsun ve onun milliyeti ne olsun? Irak yazıyorsunuz değerli arkadaşlarım. Sonuna bir tane i koyuyorsunuz. Örneğin biraz önce Pakistan, Pakistan demekti ya. Pakistanlı derken nasıl yapıyorduk bunu? Pakistani, Irak, Iraklı demeniz için ne yapıyorsunuz? Iraqi yani Iraklı oluyor. Yani Pakistan ve Irak'ın sonuna i harfini getirmeniz yeterli. Pakistani, Pakistanlı demektir. Iraqi ise Iraklı demektir.
şimdi
Japonya ve Çin'le alakalı sizin aklınızda kalacak kolay bir bilgi veriyorum. Değerli arkadaşlarım, Japonların ve Çinlilerin genel olarak gözleri çekiktir. Şimdi burada gözleri çekik olan, e, yani çekikmiş gibi görünen iki tane harf ve bir burun ekleyeceğiz biz bu ülkenin sonuna. Şimdi ülkenin adı Japan değil mi? Japan. Burada bir kadın var. Bu kadın Japonya'da yaşıyor ve kimliği Japon olsun. Japonya. Ya'yı çıkardım, ne kaldı? Japon kaldı. Demek kimliği bu. Japan'i yazıyorsunuz aynısını. Japan ülkenin adını. Sonuna S koyuyorsunuz. Bakın E'leri göz olarak düşünün. Şöyle çekik bir göz olarak düşünün. E, kirpikleri falan var yan çevirirseniz. S'yi de burun olarak düşünün arkadaşlar. O şekilde sonuna S koyacaksınız bunun ve bunu Japanese <laughs> şeklinde okumayacaksın tabii. Japanese şeklinde okuyorsun. Japan ülkenin adı. Sonuna S koyuyorsun. Çekik gözlerin oluyor sana Japanese oluyor. Yani Japonya ve Çin'de bu bu şekilde. Bunu unutma. Japan'ın yani Japonya'nın sonuna S ekle. Japanese oldu, oldu sana milliyeti Japon. Bakalım Çinlilerde nasıl bu? Çin ülkesinde nasıl?
Bakın arkadaşlar.
Ülkenin adı China. Çok seviyormuş Çinliler çay içmeyi. O yüzden China, China, çay bana demişler. China bildiğin Çin demektir. Şimdi Çin, Çin ülkesinde yaşayanlar Çinli, gözleri çekik. Demek ki bakın Japonlar gibi sonuna S ekleyeceğim. Ne yapıyorum? Cihin yazıyorum. Cihina ya ülke. Cihin yazıyorum. Çin yazıyorum yani bildiğin. Sonuna S koyuyorum. Ülkenin sol altta e, okunuşu nasıl? China. Peki kimliğinde ne yazıyor bu Çin'deki insanlar? Çinli yazıyor. Bu sebeple Chinese şeklinde ben bu insanların milliyetini söyleyebilirim. S'e koyacaksın yani sonuna A'yı çıkararak.
China ülkenin adı, Chinese ise kimliğin, milliyetin adı değerli arkadaşlarım.
Geldik.
İran. Değerli arkadaşlarım, İran bildiğimiz İran ülkesi. İran'da yaşayan İranlıdır. Ve bu sebeple İran'ın sonuna İranlı demeniz için İan koymalısınız. Olur size yazılışı İran, İ, İan. Yani fark ettiniz mi? Sanki İran'ın sonuna bir daha İran yazmışsınız gibi. Yani İran yazmıyorsunuz da İan yazıyorsunuz. Ee, İran'ın sonuna İran koy. Formülümüz bu olsun. İran'ın sonuna İan koy. Yani İran'ın R'sinin çıkmış halini koyduğunuz anda burada milliyeti söylüyorsunuz arkadaşlar. Oluyor size Iranian. Iranian. Yani kimliği İran, e, özür diliyorum, ülkesi İran, e, yani İran. Kimliğinde ne yazıyor? Iranian. Yani milliyeti neymiş bu insanın? İranlı, yani Iranian demekmiş. Sonuna İan koymuşuz. Bakalım İtalya'da durumlar arkadaşlar.
Bakın
Ülkenin adı Italy ya da Italy. Yani İtalya demek. Italy, İtalya demek. İtalya'da yaşayanlar İtalyandır arkadaşlar. Milliyeti budur. Bu sebeple burada ülkeyi aynen yazacaksın. Sondaki Y'yi yazmadan aynı İran'daki gibi İan koyacaksın. Olacak sana Türkçe'de nasıl diyoruz? İtalyan ya. Onlar da bunu İtalyan şeklinde yazacaklar. Nasıl okuyacaklar? Italian şeklinde. A'yı ilk baştaki E diye okuyacaklar. Ülkesi Italy, milliyeti, kimliği Italian şeklinde söylenebilir sevgili arkadaşlarım. Bunu unutmayın.
geldik.
Geldik, ülkeyi biliyorsunuz zaten. The U K yani United Kingdom, Birleşik Krallık demekti. Altta da Britain yani, e, Britanya demektir. Bu ülkede yaşayan insanların milliyeti ne olur? Sağ üstte bakıyorum. Aynı bizim Türkiye, Turkish yani Türk dememiz gibi onlar da bakın biz ne yapmıştık? Türkiye'deki Turk'u aldık. Onlar da noktalı yok biliyorsunuz i dışında. Turk yazdık. Türk. Sonra iş koyduk. Burada da Britain yazıyor ya. Brit'i alıyorsunuz arkadaşlar. Sonra bizdeki gibi iş koyuyorsunuz. Yani British şeklinde yazıyoruz. British işte Britanyalı anlamına geliyor. Bu ülkenin vatandaşı olduğunu söylüyor bizlere. British demek Britanyalı demektir.
Bakın ülkeye.
Unutmayın. South Africa neydi bu? Güney Afrika. Ülkenin sonunda A harfi var. Demek ki ben bunun sonuna hangi harfi eklersem, e, milliyetini söyleyebilirim. Aynı Russia, Rusya'daki gibi N harfini eklemiştik değil mi? Russia, Rusya yazıyorduk. Sonuna N getiriyorduk. Eğer hatırlamıyorsan en başa dönebilirsin.
Orada var bu videonun başında. Burada da South Africa'nın sonuna n yani Niğde'nin N'sini getirdiğin an oluyor sana South African, yani Güney Afrika'da yaşayan ne oluyor? South African, Güney Afrikalı olmuş oluyor. Milliyeti bu oluyor değerli arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, burada da sonunda A ile biten bir kelime var. India, biliyorsunuz India daha önceki videoda gösterdik. Hindistan demekti. Ee, India A ile bittiği için sonuna ne yapacaksınız milliyetini söylerken? Niğde'nin N'sini, N harfini koyacaksınız. Olacak size Indian. Indian da demek Hindistan'da yaşayanların milliyeti değerli arkadaşlarım Hint'tir. Bunu unutmayın. Burada e, Hint şeklinde Türkçe'ye çeviririz. Hint bildiğiniz gibi Hindistan'da yaşayan e, kişilerin milliyetidir. Bunu unutmayasın. Indian demek Hint demektir değerli arkadaşlar.
Geldik.
The U S A ya da A B, A B D, Amerika Birleşik Devletleri ya da America yani Amerika. Bakın arkadaşlar, Amerika'nın da sonunda A var burada. America. Demek ki Amerikalı, Amerikan dememiz için ne yapmamız gerekiyor? Son harfini N eklememiz gerekiyor. Yani oluyor size America, Amerika demektir. American ise Amerikan ya da Amerikalı demektir. Değerli arkadaşlarım, bu şekilde milliyetleri de söylemeyi öğrendik. Bunları, e, bu videoyu tekrar tekrar izleyebilirsin. Daha çok aklında kalması için faydalı olacaktır. Bu üniteyle alakalı bu videomuz üçüncü video oldu. Birkaç video daha atacağım. Bunlarla alakalı ayrıntılı örnekler yapacağız. Umarım faydalı olmuştur. Mete Dil Akademi'yi tercih ettiğin için sana teşekkür ederim. Bildirimlerden haberdar olmak için abone olmayı unutma. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere. Hoşça kal.